Herkese merhaba. Dört Teker Genç kanalına hoş geldiniz. Bugün bisikletle parka gireceğiz. Size ilk başta çok iki üç tane basamaklı merdivenden ineceğim. Kameramızı oraya geç. Arkadaşlar video başlamadan önce gidip petrol arkadaşları şişirdik. Bayağı bir sönüktü. Şimdi mesela benimki amortisörlük bisiklet olduğu için şey bayağı çukura giriyor, rahatsız oluyor. Mesela arkadaş söndüğümde küçük çukurlara giriyor, hiçbir şey hissetmiyor. Çift amortisörlü bisiklet gibi. Ama şimdi şişirdim, güzel gidiyor, rahatsızım. Şimdi burası Şanlıurfa Sivri ilçesindeki Paşa Konağı. Aslında buraya bisikletle girmek yasak, sırf sizin için. Kamerayı sen buraya da slow gibi bir şey yapalım, böyle döndür.
Tamam başkan, sen nasıl istersen.
Ee, o tarafa geçelim, bu tarafa ağaçlık yok. Ben, ben bu bisikleti dağ bisikleti gibi kullanıyorum. Arkadaşlar ee, sizin için buradan gideceğim. Eğer bakın bu video on like gelmese iki günde size hep tanıtım videosu çekeceğiz böyle. İki günde şey on like gelmese şey yapacağız. Hep tanıtım.
Atlayacağı yer bura.
Ya ben korkuyorum.
Ben böyle kenara geçeyim.
Korkuyorum.
Hızlı gel, atla.
Ben korkuyorum ya. Sırf sizin için. Korkuyorum.
<clears throat> Geri dur dur bir atlamadan önce ağırlığını geriye ver hep.
Aynen öyle yapacağım. Heyecanlıyım.
Lan kesin lan.
Bekle dur.
Tamam yine. Bu kanal seni nasıl görüyor? Korkuyor.
Ananı hadi.
Bu sana yapacağım.
Hepsi, hepsi videoda.
He?
Hepsi videodaydı. Bu döndüklerine.
Ya korkuyor. Sen geliş merdivende olsaydı ya rahatlıkla inerdi. Yok ya ben inemem. İnemem ben. Ya size böyle yapayım, güzel şey yaparım. Tamam böyle. Aynen yapamam. Arkadaşlar bakın hop böyle surat üstü yere düşerim. Sağlam. Sağlam. Şimdi ne yapayım? İşte kamera sen buraya geçti, ön kaldırmalıyım. Kaldıramıyorum. Ha getir kucağıma. Önüne koy getir hadi. Ancak bu kadar kaldırabiliyorum.
Biraz da drift yap.
Ya video yoksa TikTok.
Video. Bu kedi size öyle bir şey.
Kokma almış bırakmıyor benim bu sefer.
Furkan sen de bunun gibi hareketler yapabiliyorsun.
Hey, nasıl?
Oradaki merdivenlerden atladı ha.
Hangi merdiven?
Şurada dışarıda var ya.
Sen nereden gördün?
E ben de atlarım gel.
Ben de oradaydım.
Hadi, hadi getir.
Hadi hadi.
Gel.
Hadi ikiniz kapışın.
Tamam getirin lan oğlum.
Bu bakayım getir la.
Bekle gel.
Arkadaşlar şimdi o çocukla yarışacağız. Bakalım kim kazanır. Seçi versek keko. Getir. Gel.
Hangi merdiven?
Şu baştaki.
Oradan ben de indim. Ha burada.
Gel bak burada da var.
Ha gel burada.
Gel gel burada.
Oo. Kafayı yiyeceksin ha.
Furkan gördü. Sen de gel.
Çocuk sen kalk. Sen çarptın.
Furkan sen geç. Ben kalkayım.
Gel. <laughs> Ne oldu?
Gel gel. Korkma.
Tamam bir faydanı görüyorum.
Geri çek.
Dört Teker Genç kanalım bu kadar da. Like at, abone olmayı unutmayın.